Ama bugün benim Borsa İstanbul yatırımcısına çok iyi bir haberim var. Bu üç kırktan iki doksan ikiye satışlar anlamsız derecede pozisyonlanmanın olduğu, bak anlamsız derecede diyorum, bir coşkunun yaşandığı bankacılık sektörü ve banka sahibi holdinglere gelen satışlardan oldu. Borsadan para çıkışı yok. Barış, bu benim abi her zaman ana parametrelerimden biridir. Borsadan mesela Türkiye'de borsadan para çıkışları iki üç zamanda olmuştu. İnsanlar hatırlarlar. Yabancının çıkışı zaten on bir senedir devam ediyor. Hatta bugün rakamlar açıklanmış Temmuz ayı için. Abi yedi ayda yabancının borsadan çıkışı bir nokta dokuz milyar dolar. Şu anda bizim borsamızda yabancı doğru düzgün kalmadı. Sadece E T F üzerinden, yani borsa yatırım fonu üzerinden M S C I Türkiye tutması gereken hisseler filan var. Yabancı yok. Zaten ana borsamızın yüzde on yedi işlem yapan BOFA makinesini, BOFA makinesi borsamızda artık günlük işlemlerin yüzde on yedisine yükseldi. Oradan da anlayabiliyoruz Barış bunu.
Yabancı borsada yok da tahvilde var.
Var.